Tamam.
Allah razı olsun.
İnceliyordum, bir salon yapmışlar. Geçeyim şöyle. Mehmet abi hoş geldin. Allah razı olsun. Abdullah.
Problem yok. Nereli olursa
Aynı dava hizmet ediyor.
Abi kırmadın bizi, geldin. Allah razı olsun.
Geliyor mu?
He? Geliyor. Ama komutanım
Vali Bey bana vekalet verdi.
Yani Vali Bey son anda evet öyle dedi. Aslında bugünü de onun
Bu saate kadar bekledik. Öğlen yemek yemek. Akşama daha
Kestane gitsene bana.
İçeriye bir verelim kestane.
Evet, verelim.
Orada yap.